Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Trendyol'dan ışıklı tripod siparişi verdik. Ona kutu açılışını yapacağım ve inceleyeceğim. Başlayalım açmaya. Arkadaşlar bunu çöp poşetinde yollamışlar galiba. Biraz paketlemesini sevmedim. Yani 105 liraya aldık. En ucuzuydu Trendyol'daki. Çok hızlı geldi. 1,5 günde geldi yani. Perşembe gece sipariş verdik. Cumartesi sabah geldi. O yüzden bakalım inşallah patlak değildir. Açıyoruz. Arkadaşlar süper çakımızla birlikte açıyoruz tabii ki. İsterseniz bunu size hediye edebilirim. Çekilişle vermemi isteyenler yoruma yazsın. Şimdi öküz gibi bantlamışlar arkadaşlar. Şimdi bu herhalde tripod kısmı. <laughs> Böyle çöp poşeti arkadaşlar. Şimdi burada Beauty Live Ring Light diyor. Böyle. Bu 10 inçlik olması lazım. Yani 26 santim falan yapıyor galiba. Şimdi bunu açalım. Yakın çekim. Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Açtık böyle bu şekilde. Bunlar içinden çıkmış. Herhalde sallaya sallaya gelmiş kargocu. Böyle bir aparat çıktı. Böyle bir tane daha aparat var. Böyle. <laughs> Ne güzel patlıyor arkadaşlar. <laughs> Atalım bunu. Sonra bu telefon tutma şey galiba aynen. Sonra bu da ışığımız. Bunu birazdan takar deneriz. İnşallah çalışıyordur. Şöyle mod düğmeleri var. Bunları da deneriz arkadaşlar. USB ucu var. Bayağı plastik. Bunu şöyle koyalım. Şimdi bunda da tripod var arkadaşlar. Bunu da açalım. O çıkmış zaten. Ama koyayım. 2 metre ya da 2 metre 10 santimde. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çıktı. Bu şekilde. Şimdi bunu bir şekilde açmam lazım. Böyle açılıyor galiba.
Hı. Şunu şöyle sıkalım. Ayak kısmı burada çevirmeli sıkma vidası var. Bunu sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da bakalım ne kadar uzayacak. Üst kısmı tamam. Biraz da şu orta kısımdan uzayacak. Arkadaşlar ben 2 metreyim galiba. <laughs> Buna sevinsem mi üzülsem mi bilemedim ama. <laughs> Ya ben 2 metreyim. Ya bu sevindirici bir haber. Boyum uzamış. Ya da tripodda birazcık kısalık var. Herhalde şurasını biraz daha çok mu açtık? Ne oldu? Bir sıkıntı var arkadaşlar. <laughs> Amına koyayım. Şöyle yapalım, biraz daha uzar belki. Dolandırıldık arkadaşlar. En uzunu söylemeyecektik işte ya. O an oldu. Biraz daha uzamış. Elimde kalacak gibi hissediyorum arkadaşlar. <laughs> Elimde kaldı. <laughs> Bunu tekrar sokalım. Hayır, dur, sokamadım arkadaşlar. Hı. Şimdi burası bakalım. Arkadaşlar. <laughs> Boyum uzamış. Ama galiba şunlarla birlikte mi acaba? 2 metreye ulaşıyor. Bu da çıktı ama. Hı. Bu da son seviyesi bu. Arkadaşlar bu nereden baksanız kaç, 80'e yakın var herhalde değil mi? 75 mi? <laughs>
Aynen.
Şimdi bunları takalım arkadaşlar. Madem öyle dolandırıldık. Şimdi bu aparatları tek tek bağlayacağız. Bu şunun içine girecek. Bak gel. Arkadaşlar böyle çıktı ya. Telefonu tutmak için bunu buraya takacağız. Telefonu tutması için bu sert bayağı amına koyayım. Bunun içine de bak şu top girmesi için yer var ya. Bunu da şöyle biraz gevşetelim. Takalım, sonra sıkalım. Hı. Bu tamam. Şimdi <clears throat> Ha, buna koruyucu kapak koymuşlar. Her şey tam arkadaşlar. Amına koyayım, koruyucu kapağı eksikti. <laughs> Önce boyunu hesaplayın. Baksana da koruyucu kapak koymuşlar. Çok iyi oldu gerçekten. Allah'ım yarabbim. Bunu takalım. Arkadaşlar galiba 2 metreye ulaşacak. Ama şunu şöyle saldık şurada şeyinden. Sonra şunu tekrar sıkalım birazcık daha. Şimdi bunu takıyoruz. Arkadaşlar 2 metre oldu ya. Tam dolandırılmamışız. <laughs> Ama olsun. Mal gibi dönüyor bu da ya. Hı. Oldu sanırım arkadaşlar. Şimdi şurayı salınca şöyle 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 istediğiniz yöne yapabiliyoruz. Şöyle yapalım şimdilik. Bunu tekrar sıkalım. Şimdi keşke bir aparat yollasalarmış arkadaşlar. Ben bunun ucuna şimdi telefonumun adaptörüyle yapacağım. Şarj adaptörüyle. İnşallah çalışır. Kablo dandik kabloları da. En dandiği. Böyle arkadaşlar kablosu da. Kablosu da 2 metre aşağı yukarı. Burada tuşlar var. <laughs> Devriliyor arkadaşlar. Biraz devrilmeye müsait arkadaşlar da. Sabit duracağı için devrilmez herhalde. Acaba telefonu koyunca böyle aşağı doğru gelir mi bilmiyorum. Birazcık boyunu kısaltıp şu ayaklarını biraz daha genişletip daha oturaklı yapmak daha mantıklı. Şöyle. O kadar yükseğe gerek yok. <clears throat> Güzelce sıkalım yoksa mal gibi oynuyor. Baksana. Şunu da sıkalım. Şimdi arkadaşlar ben bir adaptör getiriyorum. Bekleyin. Arkadaşlar fişini taktım. Normal telefonumun şarj adaptörünü koydum. Burada şimdi yaklaş bak. Başlatma tuşuna basıyoruz. Bastık. Bu şekilde ışığı yanıyor. Burada ışık şiddetini bakın kısabiliyoruz. Şu an en kısıkta. Şu an en parlakta. Burada da renk modları var. Bu beyaz. Beyaz ışık. Bu sarı ışık, gün ışığı. Bu da sarı beyaz karışık. Sanırım bu gün ışığı olabilir. 1, 2, 3 tane. Yine fena değil arkadaşlar ışık performansı. Bakın.
İyi mi? <laughs>
İyi. <laughs>
Arkadaşlar. Sonra mesela telefon koyalım. Burada. Koyduğumuzda. Yani arkadaşlar sığıyor. Bakalım. Aynen yüzüm parlıyor. <laughs> Ters koysak ters de olur arkadaşlar. Bakalım. Bu böyle oynuyor. Yani boyut olarak da iPhone 7 Plus arkadaşlar bu şekilde. Yani bu ışıksız. Bu sarı ışık. Bu gün ışığı. Hepsi en yüksek güçte. Bu da beyaz ışık. Bu şekilde arkadaşlar. Yani ürün hakkında birazcık şey sanki. Tam böyle çok sağlam durmuyor. Ama iş görür. Yani atıyorum biraz daha sağlamını alsanız daha iyi olabilir bence ama şöyle bir şey de var. Atıyorum bu 105'e aldık, en ucuzuydu. 140'a 150'ye alacaksanız aynı şeyi yollayabilirler. Şimdi görüp almadığımız için ne çıkacağını bilemeyiz kardeşim. <laughs> O yüzden bence alın. Bir sonrakinde 500-600 liraya daha sağlamlarını alabilirsiniz ama şimdilik bu iş görür. Videomuz o kadar arkadaşlar. İncelememizi istediğiniz başka bir şey varsa söylerseniz, yorumlara yazarsanız sevinirim. Çekiliş videosu çok yakında, sürpriz bir çekilişimiz var. Bay bay.